Yapmak için yaratıldığın işte olduğunu gösteren 5 madde. Bu işten para kazanmasam dahi ömür boyu yaparım diyor musun? Eğer öyle diyorsan hayalindeki ve yaratıldığın işi yapıyorsun. Çünkü ben kendi işimi bulduğumda brokerlığı bunu demiştim. Bu işten 1 lira bile kazanmasam dedim ömür boyu yapacağım bu işi. Ve yaklaşık bir yıl boyunca 1 lira bile kazanamadım bu arada. Cebimden yedim. Bir yıl boyunca günde 15-16 saat çalışırken. Ama insanın hayalindeki iş olunca, aşık olduğu iş olunca bunları asla düşünmüyor. O yüzden bu önemli bir maddedir. 2. Saati nasıl geçtiğini anlamama. Hayalindeki işi yaparken saate bakmazsın. Asla bakmazsın. Saat su gibi akıp geçer. Hatta dersin ki keşke gün bu kadar hızlı bitmeseydi, biraz daha çalışsaydım. Sana saat yetmez, insanlar yetmez, daha da temponu arttırmak istersin. O gün biter dersin ki yarın daha iyisini yapacağım, yarın daha iyisini yapacağım. Böyle hissettirir. Gerçekten saate bakmazsın. Saat akar. Başarısızlık seni üzmekten çok öğretmenin gibi hissettirir. Başarısız olduğunda asla üzülmezsin hayalindeki işte. Öğretmenin gibi hissedersin. Dersin ki evet başarısız oldum, bir dahakine olmayacağım, şu an bunda ne yapmam lazım? Mesela şu an birçok genç oyun oynuyor değil mi? Oynadığın oyunlarda o oyunu kaybetti üzülüyor musun? Diyorsun ki daha da hırslanıyorsun. Daha da hani o başarısızlık seni yıkmıyor, öğretmenin oluyor. Hayalindeki işi yaparken de tam olarak öyle hissediyorsun. Kimisi voleybol oynuyor, kimisi futbol oynuyor, oyunlar oynuyor. Maçı kaybettiğinde oyunu bırakıyor musun? Hayır, yıllarca oyun oynamaya devam ediyorsun. Çünkü çok seviyorsun. Hayalindeki işi yaptığında tam olarak böyle hissediyorsun. Başarısızlık senin öğretmenin oluyor ve asla moralini bozmuyor. 4. İnsanların senin ve işinle alakalı yaptığı yorumlar seni asla etkilemez artık. İşte bu iş sana uygun değil, sen bu işten para kazanamazsın, bu işte şu olmaz. Hiç etkilemez çünkü bilirsin ki sen o işi seviyorsun. Yani böyle eve git de düşünmezsin bile, anladın mı? Hemen o iş seni temposunun içine alır. Biri kötü bir yorum yapabilir. Hemen o işe başladığın an dersin ki zaten ben bu işe aşıktım. Onları hiç umursamazsın. Sevdiğin iş böyle hissettirir. Yaratıldığın iş, yani yapmak için yaratıldığın iş böyle hissettirir. Bana diyordu bazı arkadaşlarım, bazı işte tanıdıklarım, şey, bu iş işte brokerlık sana uygun değil. Sen git işte şunu yap, sen git işte bunu yap. Ben diyordum ki 1 lira bile kazanmasam bu işi yapacağım. Ben bu işe aşığım, her şeyden daha güzel, komediden bile daha çok seviyorum. Etkilemiyordu asla ki ben insanların düşüncelerinden etkilenebilen bir insanım. 5. İşin dışında da işi düşünüp işi geliştirmeyi hesaplarsın. İş biter dersin ki ben bu işi yapmak için daha fazla ne yapabilirim? Bu işle alakalı ne gibi kitaplar okuyabilirim? Bu işle alakalı kimlerle tanışabilirim? Bu işle alakalı bunları kendime nasıl ekleyebilirim? Ben mesela 15-16 saat çalıştıktan sonra brokerage kitaplarını onları okuyup analiz ediyordum, çalışıyordum, ders gibi kitapları altını çizerek falan filan. Asla durmuyor. Gelişimin asla durmuyor hayalindeki işi yaparken. O yüzden bunlar hayalinizdeki işi bulduğunuzu gösteren 5 maddedir. Let's go.